HÜDA PAR olarak bu hafta Siverek İlçe Başkanımız Sayın Abdurrahim Simak'la beraber Siverek halkının yollarla ilgili yaşamış olduğu mağduriyetleri gündeme taşıyacağız ve buna yönelik bazı çözüm önerilerini paylaşacağız.
Bizim yol çok dardır. Köprüyü zaten görüyorsun. Köprü daha da dardır. Burada üç tane kaza oldu. O bir kazada bir aileden beş kişi hayatını kaybetti. Burada insanların ölmesini istemiyoruz. Bu yola bir çözüm bulmanız gerek. Böyle olmaz. Çünkü yol dardır. İnsanlar hayatını kaybediyor.
Şimdi bizim bu yolda çok kaza oluyor. Dar olduğu için çok sıkıntı yaşıyoruz.
Bu yol Siverek'i Çermik'e, Ergani'ye ve Elazığ'a bağlayan yol. Ayrıca de yüzlerce köy bu yolu kullanmaktadır. Elazığ'dan gelip de Adıyaman'a geçenler de bu yolu kullanmakta. Yolun darlığından dolayı yoğunluk oluşmakta. Her yıl onlarca can, yaralılar ve maddi kayıp oluşmaktadır.
Yani Viranşehir Siverek yolumuz çok dar, genişletmesini istiyoruz. Her sene kaza oluyor. Çokça sayıda insan ölüyor.
Bu yol Siverek'i Viranşehir'e, Mardin'e, Mardin'den de Habur sınır kapısına bağlayan yol. Bu yolu yüzlerce köy kullanmaktadır. Özellikle hasat döneminde yolun darlığından dolayı çok kazalar oluşmakta, can kayıpları ve maddi hasarlı kazalar olmaktadır.
Şimdi çözümü konuşalım. Biliyorsunuz ki asıl olan insan hayatıdır. İnsan hayatından daha değerli bir şey yoktur. İnsan odaklı bir yönetim anlayışı gereği gelin hep beraber bu projeleri hayata geçirelim. İlk önce Siverek Çermik ve Siverek Viranşehir yolu oldukça dar ve dolayısıyla bu ölümlere varan kazalara sebebiyet veriyor. İnsan hayata verilen değer gereği bir an önce bu yollar genişletilmelidir. Ve hemen arkasından Siverek'e acil olarak bir çevre yolu lazım. Bir an önce de çevre yolu projesi yapılmalı ve uygulamaya girmeli. Onunla beraber Siverek'teki şehir içi trafiği rahatlatmak için Şanlıurfa istikametinden gelip Siverek'in içinden geçen ve Diyarbakır tarafına çıkışa kadar bütün ana kavşakların hepsi dalgeç olmalıdır. Ve son olarak biliyorsunuz ki daha önce Cumhuriyet'in ilk yıllarında Siverek ildi. Siverek halkının daha önceki il olma hakkı geri iade edilmelidir ve Siverek tekrar il olmalıdır.